Sanatçıların bu süreçte sessiz kalması aynı zamanda Zafer Şahin'in de dikkatini çekmiş. O da sormuş. Demiş ki arkadaşlar siz niye sessiz kalıyorsunuz? Mahsun Kırmızıgül de diyor ki sanatçılar terörsüz Türkiye diye bir liste yapmışlar. Benim adımı da listeye koyup hedef göstermişler. Ben hepimiz kardeşiz derken siz daha nerede durduğunuzu bile bilmiyordunuz. Ama şunu bilin, terörden daha büyük bir sorunu var bu ülkenin. O da yolsuzluk. Yolsuzluk terörden 10 kat daha tehlikelidir.
Ama şu an Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk soruşturması da İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Mahsun Bey orada haklıdır. Yolsuzluğu, hırsızlığı kim yapıyorsa da onun yakasına yapışalım, karşısında duralım yani.
Şeye ne diyorsun Gaffar Yakınca? Bu sanatçıların hani aydın, ağır abi sanatçılar, işte Sezen Aksu gibi vesaire, bu isimlerin bu süreçte sessiz kalması aynı zamanda Zafer Şahin'in de dikkatini çekmiş. O da sormuş. Demiş ki arkadaşlar siz bak bu kadar önemli bir süreç var. Niye sessiz kalıyorsunuz? Bir çağrı yapmış. İsim vermemiş. İsim vermiş mi? Listede var mı? Mahsun Kırmızıgül de diyor ki sanatçılar terörsüz Türkiye diye bir liste yapmışlar. Benim adım da listeye koyup hedef göstermiş.
Zafer liste yapmaz ya, liste mi yapmış?
Ha, kimden bahsediyor? Sanatçılar.
Teröristü Türkiye istemiyor diye bir liste yapmışlar. Zafer öyle liste
Hayır, şeyi tırnak içinden ayırmış ya. Yani orada Mahsun biraz şey yapmış yani. Bakar mısın? Yanlış anlaşılmıyor mu? Onun da sanatçıların da tırnak içine alması gerekmiyor mu?
Evet.
Burada bir yanlış anlaşılma.
Evet, o yani imla hatası olmuş.
Evet.
İmla.
Benim adımı da listeye koyup hedef göstermişler. Ben hepimiz kardeşiz derken siz daha nerede durduğunuzu bile bilmiyordunuz. O zaman biz bu ülkede insanlar ölmesin, analar ağlamasın diye her alanda dil döküyorduk ama şunu bilin. Terörden daha büyük bir sorunu var bu ülkenin. O da yolsuzluk. Yolsuzluk terörden 10 kat daha tehlikelidir. İç çatışmaya harcanan paranın 3 katı yolsuzluk yapıldı bu ülkede. Bir çocuğa tecavüz edenle bu halkın ekmeğini, geleceğini çalan hırsızın farkı yok. Yolsuzluk yapan siyasetçi veya her kimse en büyük teröristtir. Asıl yolsuzluk yapanların yüzünden 40 yılda ülkenin düştüğü derin yoksulluğu görmelisiniz. Sokağa çıkın, insanlara dokunun, milletin anası ağlamış anası.
Şimdi Zafer Şahin tahmin ettiğim gibi yanıt vermiş.
Yani özetle şey yapıyor.
Şimdi Zafer, aynen bak tahmin ettiğim gibi ben Zafer liste miste yapmazdım bak yani. Ben direkt bilirim çünkü tanıyorum Zafer'i yani.
Hı hı.
Asla öyle bir liste, hedef gösteren falan. Mahsun Kırmızıgül çarpıtıyor orada. Yani liste miste yok. Bir hedef gösterme de yok. O olmamış yani. Zafer Şahin'i kastediyorsa ayıp olmuş. O iş öyle olmaz. Ha şeyle ilgili, yolsuzlukla ilgili de doğru. Yani yolsuzluk tabii ki Türkiye'nin genel problemlerinden biri. Uzun yıllara matuf. Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri ta İş Bankası çetesi diye biliyoruz o zaman. Yani bugünkü İş Bankası adını anıyoruz ama kusura bakma.
Hı hı hı.
O zaman tarihe öyle geçmiş o kaydı. Bugünküyle ilgisi yok tabii. O zamanlar öyle anılıyor yani. İş Bankası kliği falan diyorlar. Bayarlar falan var içinde göya öyle iddia ediliyor. İsmet Paşa'nın ilişkileri falan var. Ta o günden bugüne biz Türkiye'de bu problemle mücadele ediyoruz. Bu doğru. Devletin pek çok yerinde bu tip sıkıntılar var ama şu an Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk soruşturması da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Korkunç bir milyarlar, yüz milyarlardan bahsediliyor. Mahsun Bey orada haklıdır. Yolsuzluğu, hırsızlığı kim yapıyorsa da onun yakasına yapışalım, karşısında duralım yani. Onda bir şey yok. Ama gereksiz bir alınganlık. O gün yapmış olman da bugünkü pozisyonunu aklamıyor.
Yani
O gün gerçekten güzel bir şey yapmıştın. Helal olsun. Hani bir kardeş bir kardeşi vuruyor. Güzel de bir şarkıydı, keyifliydi.
şey güzeldi.
Ama bugün de tavır belirtmen lazım. O gün yaptım bitti olmaz yani.
Hepimiz kardeş.
Ben de neler yaptım bugüne kadar? Ben yapayım o zaman şimdi. Yani Zafer Şahin eleştirisi de yerli yerinde.
Şeyi Melih Altınok eleştirmiş. Diyor ki adı Mahsun ve Melih burada baya bir eski arşivden yakalamış. Zafer Şahin geçtiğimiz gün bazı ünlülere isim isim seslenip neden PKK'nın fesih sürecini desteklemiyorsunuz diye sormuş. Aslında Zafer kendisini onore etmiş ama o isimden Mahsun Kırmızıgül sinirle bir cevap düşemiş. Az önceki cevabın özetini vermiş. O gün bugündür diyor ki Kırmızıgül hafızamızın silindiğini mi düşünüyor? O gün bugündür Ahmet Kaya'nın yanında duran biri olarak ben sorayım. Ya arkadaş sen Ahmet Kaya'nın bu ülkede insanlar ölmesin, analar ağlamasın dediği için linç edildiği o rezil gecenin en önde gideni değil miydin? Kaya'nın ölümüne giden sürecin taşlarının döşendiği o salonda sanatçıya çatal bıçak fırlatanların 10. yıl marşıyla coşturmamış mıydın? Bir de bu ülkenin terörden daha büyük bir sorunu var. O da yolsuzluk diyorsun. Yarın bir gün İmamoğlu'nu kastettim demeyesin.
Ben öyle anladım zaten.
Ben İmamoğlu anlaştı zaten. Şu an yolsuzluk soruşturması ne var?
İyi.
Büyük yolsuzluk soruşturması. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yolsuzluk soruşturması.
No, no, no comment.
Nasıl no comment değil mi?
Zaten her şey ortada abi.
Şu an olan soruşturma o değil mi abi?
Abi yolsuzluk, hırsızlık şu anda en büyük soruşturma bu.
Ne yolsuzluk soruşturması var abi? Şu an hangisi var şu anda? İBB evet.
Evet.
Ben de öyle anladım zaten. Ne anlayacağız ki yani? Şuradaki sahnede de arkada galiba kendisi. Melih'i iyi yakalamış gerçekten. Bunlar
Orada Reha Muhtar da var.
ya Reha Muhtar gene hadi en azından ne olduğu belliydi yani.
Evet.
<laughs> Tamam Reha Muhtar, Reha Bey. Bugün de bence hiç fena değil pozisyonu söyleyeyim yani.
Peki şimdi
Ben severek takip ediyorum hala. Sosyal medyadan falan bakıyorum. Tabii takip ediyorum.
Reha'yı severim ben.
Ben takip ediyorum. Ya çoğunu cebinden çıkarır ben sana söyleyeyim.
Şimdi savruldu yani o çocukları, eşi, hastalanması.
Ayrı konu tabii. Tabii.